Efendim selamun aleyküm. Bugün 21 Ağustos 2023 günlerden pazartesi. Yorumlu yorum günündesiniz. Ben Sadullah Ünsal. Düzce Valisi cumartesi günü Düzce Hazirunu tarafından karşılandı ve güzel bir karşılama merasiminden sonra görevine başladı. Hafta sonu da il müdürlerinden, bürokrasiden briefing alarak Düzce'nin şöyle bir röntgenini çekti. Şimdi valimizin güzel açıklamaları var. Diyor ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Şehide valinin en güzel sözü. Bir de diyor ki Vali Bey, efendim insanlara hizmet et. Hizmet et ki insanların efendisi olasın. Hizmet edersen çok güzel. Bunlar çok ameller niyetlere göredir diyor bizim büyükler. Bunlar çok güzel ifadeler. Bunlar insanları mutlu eden, valilik sizin kapınız dedi. Buyurun gelin dedi. Efendim Nisa Aydın'la bizim haber merkezimizden arkadaşımız sahaya indiler bugün. Validen ne bekliyorsunuz dediler. Öncüde bu haberi izleyebilirsiniz. Bizim intibalarımızla insanların intibaları arasındaki fark nedir onu hep beraber görürüz. Ancak Sayın Valim, Düzce'ye hoş geldiniz. Bu amelle, bu niyetle inşallah hizmet değil keramet gösterirsiniz. Eyvallah. Güzel gidiyor. Çok güzel bir başlangıç. Umut verici bir başlangıç. Yani insanın umudu var, heyecanı var, hakikati var. Şimdi Erbakan Hoca partiyi kurmuş 1960'lı yıllarda. Erbakan Hoca Cuma gününe denk getirmiş. Allah rahmetiyle muamele eylesin hocamızı. Cuma namazından sonra İçişleri Bakanlığı dilekçe vermişler. Büroya gelmişler. Büroda imzasız bir mektup. Ben de bu mektubu gördüm. Allah nasip etti. Erbakan Hoca bir daktiloyla yazılmış. Yani mektup da postayla gelmemiş. Aynı gün elden kapının arkasından bırakmışlar. Erbakan Hoca partiyi kurdun ama ordu ve Atatürk faktörünü unutma diye bir nasihatta bulunmuşlar. Maalesef Erbakan Hoca yıllardır bu ülkede şunu anlatamadı. Biz Mustafa Kemal yaşasaydı o da milli görüşçü olurdu dedi. İşte eskiden bu valilik makamlarına, bu eskiden bu bürokrasinin üst kısımlarına mason Rotaryan, Lions, dışarıda kontrol edilen seçilmiş ailelerin çocukları atanırdı. Bugün insanı yaşat ki devlet yaşasın diye Şeyh Edebali'den aldığı nasihatı anlatan bir vali atandı memleketimize. Valiler daha doğrusu, çoğu da böyle. Allah razı olsun. Hani dedik ya, ordu ve Atatürk faktörünü unutma diye Erbakan Hoca'ya bir uyarı yapılmış. Hasbel kader biz şunu söylüyoruz. Sayın Valim, hizmet et ki efendi olasın. Hizmet et ki insan yaşasın. Güzel. Ama bu kimle olacak? Bürokrasiyle olacak. Ben Düzce ilinde İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sayın Hayri Şen, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü ve Sağlık İl Müdürü, birkaç tane böyle sayabiliriz. Emniyet Müdürümüz yeni geldi, onu bilmiyoruz. Nasıl bir vizyonda olduğunu. 2-3 tane sizinle aynı dili konuşan, aynı duyguyu paylaşan bürokrattan başka bürokrat yok. Net. Millete hizmet değil de eziyet üzerine bir yapı var. Millete hizmet değil de millete enaniyet üzerine bir yapı var. Millete kolaylık değil de zorluk çıkarma üzerine bir yapı var Düzce'de. Dokunulmadı. Yani netice itibariyle davul birilerinin boynunda, tokmak bürokratların elinde. Şeker gibi mütevazi, alçak gönüllü, insan canlısı bir il başkanımız var. Ama il başkanının dediğini, istediğini dinlemeyen bürokratlar var. Talebi sorunla önüne koyan, çözümle değil bürokratlar var. Ve hepsinden önemlisi Düzce'de, Türkiye genelinde de aynıdır da, Düzce'de bürokratların, memurların çoğu AK Parti'ye oy vermedi, oy. Niye? Bir umutları vardı, buldukları vardı. Arkadaş, bürokrat, müdür, amir, yetkili iki tane dengeyle idare edilir. Ya senden çok korkacak beni görevden alır diye ve senden çok umacak beni üst seviyeye taşır diye. Korkmayan bürokrat, ummayan bürokrat böyle davul zurna eşliğinde dönen köçekler gibi çalar, verir gaydayı, evirir, çevirir. Böyle oluyor mu? Oluyor. Vatandaş derdini anlatıyor bir kurumda. Biz de haber yapıyoruz. O kurum derdi çözmek yerine gidiyor vatandaşın kulağını çekiyor. Kulağını. Diyor ki sende diyor bu eksikler var diyor. Niye? Ağası başka, dayısı başka.
Göreve atayan efendim, görevde tutan başka, emir veren başka. Sayın Valim, niyetinizi Allah kabul eylesin. Bu memleketin insanına hizmet etmek için burada Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın İçişleri Bakanlığımızın olurlarıyla, tavassutlarıyla, tensipleriyle buraya atandınız. Çok güzel bir ifadeler de bulundunuz. Ama bu ifadeleri dinlemeyecek Düzce'de bürokrasi var. Dinlemiyorlar zaten. Sorun üretiyorlar. Derhal Sayın Valim, derhal Sayın Başkanım bakıyoruz. Bakıyorlar, ediyorlar, eğiliyorlar. Nasıl bu iş çözülmez? Neden? Siyasi beklenti başka. Neden? Muhalif partiden, ana muhalefet partisinden beklentileri var. Bunların ettikleri teşekkürlere büyük bir lütuf olarak gören modeller var burada. Ha bunları ne yapıyor? Bunu bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Araştırıyoruz. İnceliyorlar. Bakıyorlar siyasiler. İstişare ediyorlar. Tabii istişare bitmedi. Ya arkadaş, bir bürokrat, bir il müdürü, bir irade sahibi, onun görevi ne burada? Vatandaşın işini kolaylaştıracak, zorlaştırmayacak. Vatandaşı devlete yanaştıracak, uzaklaştırmayacak. Peki burada böyle mi? Değil. Peki gelinen nokta ne? Güzel bir valimiz geldi. Gönül insanı, memlekette fakir fukaranın, garip kurabanın babası vali gitti. İnşallah bu valimiz de bu kastettiğim Cevdet Atay'dan bahsediyorum. Sayın valimiz, şimdiki valimiz de Aslan valimiz ismiyle müsemma olur inşallah. Aslan gibi bürokraside kükrer. Çünkü denge şu. İlim patronu AK Parti il başkanı. İl başkanı derviş gibi adam. Çok rahmani, çok mübarek, çok istişareci, çok iyi niyetli. Ha, vali ve il başkanı üzerinden yönetiliyor iller. Devletin tasarrufunu, hakikatini, iradesini valiler üzerinden, siyasetin tasarrufunu ve iradesini il başkanı üzerinden. Beraber oturun, eyleyin, sıkıntı olduğu zaman bize söyleyin. Tamam, çok güzel. Ama Düzce'de hakikaten ben size bir şey söyleyeyim. Bu valimizin bu ortaya koyduğu duygu, doğru ve izlenim bizde bir heyecan uyandırdı. Ama burada siyasetin bu duygunun yeşermesi için, bu duygunun büyümesi için, hayata geçmesi için İl Başkanı Sayın Hasan Şengüloğlu ve Ercan Öztürk. Burada iki tane bu memlekette yaşayıp ölüp gidecek olan insanlar. Bir, burada yapmaları gereken şu: Vali Bey'e ve özellikle bürokrasiye önünü açacak şekilde irade koymak. Çünkü davul sizin boynunuzda, tokmak o makamları kullananların elinde. Çok şey yapıyormuş gibi görünüyorlar, çok şey, hiçbir şey yapmıyorlar. Çok çözüm üretilmiş gibi görünüyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. Ha, burada ne oluyor? İşte ne oldu? Sen boş konuşuyorsun Sadullah Efendi dediğin zaman ben boş konuşmuyorum. Net bir şey söylüyorum. İşte bu davulun başkası, tokmağın başkasının vurduğu bürokraside Cumhuriyet Halk Partisi 73 bin oy aldı Düzce'de. Ve 2024 seçimlerinde birçok ilçeyi ve merkezde iddialı bir şekilde geliyor. Ha, Cumhuriyet Halk Partisi kazanmasın mı? Kazansın. Ama kazanamıyordu. Bu millet buna teveccüh etmiyordu. Siz ne yaptınız da? Hangi bürokrat ne yaptı? Hangi siyasetçi ne yaptı da Cumhuriyet Halk Partisi 73 bin oy aldı? Hele merkezde çok ciddi oy artışına sebep oldu Düzce merkezinde. Cumhuriyet Halk Partisi bu memleketin evladı. Talih Özcan pırıl pırıl bir adam, iyi bir insan. Halk adamı, güzel bir insan. Ha, iyi mi oldu? İyi olmuş. Yani bence iyi oldu. Çünkü hani siz neye layıksanız Allah size onu verirmiş. Netice, hani Hatice'ye bakmayacağız. Neticeye bakacağımız zaman Düzce'nin Şeyh Edebali'den esinlenen sevgili valimiz, sayın valimiz, burada iki tane denge var. Bir Ankara'dan umanlar ve Ankara'dan yönetenler, bir de Düzce'den umanlar ve Düzce'den yönetenler. Güce değil de millete bir muhabbet olursa zaten Cumhurbaşkanı'nın istediği de odur. Cumhurbaşkanı iki kişiyi dinler bu vilayette. Bir valiyi, bir de il başkanını. Netice itibariyle bakınız bir anekdot daha söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı günde 5 saat uyuyor, uyumuyor. Çok yoğun bir trafik var. Sağlık yok. Yani gerçekten sağlıklı bir hal yok ortada. Ve buradan baktığınızda günün 20 saatini bu millete hizmet için harcıyorsun. 20 seneden beri de bu devam ediyor aşağı yukarı. Daha önceki dönemlerde de Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığı dönemlerde de aşağı yukarı aynı. Vallahi billahi diyor yani bizde bu kahır, bu uykusuzluk, bu keder içinde bir aşk olmadan, bir inanç olmadan, bir dert olmadan olmaz, çekilmez, yaşanmaz. Ama senin bürokratın akşam saat 6'dan sonra lale devri yaşıyor.
Ya ve bu idrakle beraber bu millete sevdalı olan insanlara, yaşadığı topluma ibadeti insanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır düsturunu bilen idarecilerle Sayın Valimizin arkasını dolduralım. Bu heyecan, bu inanç, bu muhabbet, bu sevgi, bu ideal neyse, nasıl tarif edilecekse Düzce'ye yansıması için Düzce bürokrasisinde kökten bir değişim lazım. Şart, hem farz, hem vacip, hem sünnet, hem müstahak. Tepeden tırnağa, kökten. Başka türlü biz daha hala böyle okul nerede olacaktı, o nereye gidecekti, o provokasyonlarla beraber devam ederiz. Biter gider. Bu 73 bin oy hiç hafife alınacak bir oy değil. Hele Düzce merkezde çok ciddi ve geldiğimiz noktada 2024 Mart seçimlerinde bu insanlar aynı şekilde siyasette ve bürokraside aynı şekilde muhatapa sebep olurlarsa inneke hamedun mecid olur, bu işte biter ve ondan sonra da 2009'daki fındık sıkıntısının yaşandığı Türkiye'yi bir hayal edin. Bir de 1989 yılındaki Turgut Özal'ın yaşadığı yerel seçimleri hayal edin. Yazık olur, yazık mı olur? Şerrin içinde hayır var, hayrın içinde şer olur. Biz onu bilemeyiz. Yaratıcı bilir. Efendim çarşamba günü akşamı saat 6'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.